Allah'ım. Büyük on beş küçük altı. Aa, çok yaşayamam ki ben. Ah. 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 Ne yapacağım? Daha evlenemeden, kutuyu açamadan, bipleyemeden gidecek miyim ben? <laughs> Üç gün. Üç günde ne yapılır lan? Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey. <laughs>
Bir kobranın gözyaşları ateşi durdurulmuş derlerdi de ben hiç inanmazdım. Yüreğim parça pinçik oldu yeminle.
Beşer.
Efendim Jülide.
Ölüyorum ben.
Saçmalama kobra. Her halinle sen taşsın taş maşallah. Ölmek de nereden çıktı?
Üç gün beş hoş. Üç gün. Küçücük bir üç gün.
Üç gün mü?
Sadece üç günüm kaldı.
He, böyle durumlarda hakikaten insanın ne diyeceğini yani bilemiyorsun. Bir müsaaden varsa biraz kendi kendime düşüneyim. Sonra sana söyleyeyim.
Tabii buyurun.
Ee, düşünüyorum, buldum. Şimdi hayatın çapraz bağları var. Bu çapraz bağlar çok karışık. Ya ben sana bir şey diyeyim mi? Sen hepimizi gömersin Allah'ıma ya. Bu ölüm nereden çıktı ayrıca ya? Çok iğrenç bir konu ya.
Hey! Ne yaptın? Hapşırdın mı? Defol git.
Ben biraz soğuk aldım da o yüzden. Ay kız.
Ne? Soğuk mu? Defol! Defol! Bana ölümcül virüsünü bulaştırma.
Kız dur dur.
Defol!
Anam!
Defol!
Anam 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 bu hayat anam!
Defol! Defol!
Ay! Anam bu hayatta sinek gibi kovulmak da varmış.
Üç gün içinde ölmek de var.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.